Size göstermek istediğim şey farklı etkili madde grubunun böcekler üzerine etkisi. Arıdan dolayı 3 veya 4 etkili madde harici beyaz sineğe karşı kullanabildiğimiz insektisit yok. Bundan dolayı popülasyonları kontrol edemiyoruz. Üstteki bitki söküldü. Çok yoğun bir beyaz sinek popülasyonuyla karşı karşıyaydık. Arıya karşı süremiz olduğu için etkili madde grubunu değiştirdik ve şu anda sonucu görüyorsunuz. Oldukça yoğun bir ölüm. Daha önce asetamiprit, piridaben grubunu spirotetramat, piriproksifen hep bu tarz grubu attığımız için ölüm sağlayamıyorduk. Bunları atmak zorundaydık. Çünkü arı bekleme süresi az olan insektisitler bunlar. Ancak şu anda etkili madde grubunu değiştirince bu sonuç ortaya çıktı. Görüyorsunuz bütün bitkilerde mutlak başarı sağladık denilebilir. Çünkü çoğunu sarstığımız zaman uçan canlı birey sayısı çok az. Zaten bu dönemde yumurta bırakma işi eğer çok boş verilmemişse olmaz. Yaprakların arkasında nimf çıkışı yok o yüzden. Teşekkürler, iyi günler.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.